Saadet Partisi Merkez İlçe sekizinci olan kongresinde mevcut başkan Ahmet Özdemir yeniden başkan seçildi. Saadet Partisi Merkez İlçe sekizinci olan kongresi gerçekleştirildi. Tek listeyle gidilen kongrede mevcut başkan Ahmet Özdemir yeniden başkan seçildi. Saadet Partisi İl Başkanlığı'nda gerçekleştirilen kongreye parti teşkilat mensupları katıldı. Saadet Partisi Elazığ Merkez İlçe Başkanı Ahmet Özdemir, Saadet Partisi'nin iktidara gelmesi için çalışmalara devam ettiklerini söyledi.
Yeniden gelmesi, insanların yüzünün yeniden gülmesi, refah ve bolluk için saadet dolu günlerin yeniden gelmesi için çalışıyoruz. Bu duygu ve düşüncelerimle kongremizin hayırlı olmasını temenni eder, siz de delege kardeşlerimi saygıyla selamlıyorum.
Saadet Partisi Elazığ İl Sorumlusu Divan Başkanı Avukat Bekir Kılıç, Saadet Partisi'nin güçlü bir parti olduğunu ifade etti.
Biz değerli arkadaşlar en güçlü partiyiz. Güçten sayısal çoğunluk anlamayın. Biz evet belki bazen çiğnendik, çiğnenmeye çalıştık. Ama değerli arkadaşlar boyunumuz eğilmedi, eğilmeyecek Allah'ın izniyle ve hakkı tutup kaldıracak olan kadrolar bu kadrolardır.
Hazırladıkları Elazığ Kalkınma Planı'nın büyük ilgi gördüğünü söyleyen Saadet Partisi Elazığ İl Başkanı Abdullah Akın, Elazığ milletvekillerini eleştirdi.
Elazığ Kalkınma Planı Elazığ'ımızın sorunlarına ilişkin üretilmiş projelerden oluşan bir plandır. Bu planımız büyük bir teveccüh gördü. Bugün AK Parti milletvekilleri iktidarda, Elazığ'da dört tane milletvekili var. Şimdi bırakın bunların bir çözüm üretmeyi, bunların sorunlardan haberi bile yok. Haberleri olmadığı için sanki Elazığ'ın en büyük problemi stadyummuş gibi stadyuma bütçe isteniyor. Elazığ'da tarım çökmüş, hayvancılık çökmüş, altmış bin işsiz var, etin kilosu yüz yetmiş lira, yemin kilosu üç yüz altmış lira, gübre sekiz yüz lirayı bulmuş durumda.
Akın, Elazığ'da partilerini yaptıkları çalışmalarla birinci parti yapacaklarını vurguladı.
Sonuç almak, sonuç odaklı ilerlememiz gerekiyor. Evet, toplanıyoruz. Toplandık, dağıldık. Toplandık da Erbakan hocamızın ifadesiyle toplandın da ne yaptın? Ne sonuç elde ettin? Bunlar çok önemli. Biz bu şekilde çalışırsak inşallah e, başarıyı elde ederiz ve Elazığ'ımızda Saadet Partimizi inşallah Allah'ın izni inayetiyle biz birinci parti yapacağız.
Saadet Partisi Genel İdare Kurulu üyesi Fesih Bozan, ülke olarak iç ve dış politikada ciddi sorunlar yaşandığını dile getirdi. Bozan, Türkiye'nin yakın zamanda et ve sütü ithal edecek duruma geleceğini söyledi.
Hepimizin yaşadığı gibi ülke olarak çok ciddi sıkıntılar yaşıyoruz.
Siyasette, dış politikada, ekonomide, eğitimde, sağlıkta, tarımda, hayvancılıkta her alanda ma- maalesef çok ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Kendi kendine işte ilkokullarda okuduğumuz, bize öğretilen, kendi kendine yeten tarım alanında yedi ülkeden birisi olan Türkiye, yakın zamanda süt ve et yine ithal edecek. Türkiye'de sen neyi ekersen ekilir. Yani hangi çekirdeği toprağa atsan, yani filizlenmesi mümkün iken bugün her şeyimizle dışa bağımlı hale gelmişiz.
Bozan, iktidar olmaları halinde Türkiye'nin kendi ayakları üzerinde durabilen bir ülke olması için gerekli adımları atacaklarını dile getirdi.
Erbakan Hoca geldiği zaman olsaydı veya biz yarın geldiğimiz zaman inşallah biz ne yapacağız? Kendi üretimimizi yapacağız ve kendi ayaklarımızın üstünde duracak olan adımları atmış olacağız. Bundan dolayı bizim bu kutuplaştırıcı ve ötekileştirici zihniyetten de kurtulmamız lazım. Ülkenin huzur ve barışı için. Bağımsız bir ülke olabilmemiz için borç, faiz ve dışa bağımlılıktan kurtulmamız gerekir.